Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Zikri Hoca. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, trigonometride geldik 19. dersimizde ve bu dersimizde trigonometrik fonksiyonların grafiklerini çizmeyi öğreneceğiz. Haydi bakalım, zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce sinüs x fonksiyonunun grafiğini çizeceğiz. MEB müfredatında diyor ki sinüs x, kosinüs x, tanjant x, kotanjant x fonksiyonların grafiklerini çizer diyor. Bunları bir çizmeye çalışalım. Grafik çizmek kolay arkadaşlar. Çizdikten sonra sinüsün, kosinüsün, tanjantın, kotanjantın grafiklerinin nasıl olduğunu çizmeyi öğrenin. Yani nasıl çizildiğini bilin. Ama grafik sorularında başka bir yöntem göstereceğim size. Tamam mı? Şimdi normal biz herhangi bir fonksiyonun grafiğini nasıl çiziyorsak bunları da böyle çizeceğiz. Mesela sinüs x fonksiyonun grafiğini çizerken bunun özel değerlerinde, özel sayılarda aldığı değerlere bakacağız. Örneğin 0'da kaç oluyor, pi bölü 2'de kaç oluyor, pi'de kaç oluyor diye bir inceleyeceğiz. Ondan sonra noktaları birleştirip grafiğimizi çizmiş olacağız. Şimdi x'e 0, pi bölü 2, pi değerlerini verdiğim zaman acaba fonksiyonum sinüs x'im hangi değerleri alacak? Biliyoruz ki sinüs x yani 0 olduğu zaman 0'dır. Hemen nereden bildiğimizi de onu söyleyelim. Şurası birim çemberdir. Buradaki noktalarda arkadaşlar 0'da şurası 1'e 0 noktası olduğu için sinüs ikinci bileşen olduğu için 0 değerini alıyor. Pi bölü 2 yani burada burası 0'a 1 noktası olduğu için sinüs 1 değerini alıyor. Pi'de şurası, burası kaç? Eksi 1'e 0 noktası olduğu için sinüs yine 0 değerini alıyor. 3 pi bölü 2'de sinüs eksi 1 değerini alıyor. 2 pi'de de sinüs yine 0 değerini alıyor. Şimdi bunları artık grafiğin üzerinde şu koordinat düzleminde işaretleyeceğim ve birleştirmeye çalışacağım. Şimdi 0'a 0 nerede? Burada. Tamam. Pi bölü 2 attığım zaman fonksiyona kaç çıkacakmış? 1 çıkacakmış. Şuralarda bir yerlerde arkadaşlar. Şurası tamam. Pi attığım zaman 0 çıkacakmış. 0 burada x ekseni üzerinde. 3 pi bölü 2 attığım zaman şöyle biraz üzerinden geçecek ama olsun. Şurası eksi 1 olacakmış. Şurada bir değer olacakmış. 2 pi'de de yine 0 değerine ulaşacakmış. Şimdi bu eğridir arkadaşlar. Yani eğriseldir. Böyle dümdüz gitmez. O yüzden şöyle şöyle bir grafiği var bunun. Tamam mı? Biz nerede çizdik? 0 ile 2 pi aralığında. Şimdi biz biliyoruz ki sinüs fonksiyonunun periyodu t eşittir 2 pi bölü mutlak değer a. A dediğimizde x'in katsayısıydı. 2 pi bölü 1'den 2 pi çıkıyordu. Bakın şimdi burada 0 ile 2 pi arasında fonksiyonumuzun görüntüsü nasıl olmuş? Yani grafiğimiz nasıl olmuş? Şöyle olmuş değil mi? Şöyle bir grafik. İşte biz artık 2 pi ile 4 pi aralığında da bu grafiği çizeceğiz. Ya da Eksi 2pi ile 0 aralığında da bu grafiği çizeceğiz. İsterseniz çizelim. Mesela ben burada bu tarafa gitmek istiyorum. Mesela eksi pi bölü 2. Eksi pi bölü 2'de sinüs hangi değeri alacak? Eksi 1 değerini alacak değil mi? Yani şu değeri alacak. Sonra eksi pi'de 0 değerini alacak. Sonra eksi 3 pi bölü 2'de de 1 değerini alacak değil mi? Şöyle şöyle yapalım. En son artık 2 pi'de de yani eksi 2 pi'de de 0 değerini alacak. Yani şöyle bir grafik çizebilirim yine değil mi? Bak şöyle bir grafik çizebilirim. Bak gördüğünüz üzere şu turuncuyla artık sarı aynı hareketi yapıyor değil mi? Bak bu da böyle tepeye kadar çıkıyor, iniyor, böyle yapıyor. Bu da böyle çıkıyor, böyle yapıyor. Ve bunu nerelerde yapıyorlar arkadaşlar? Bunu şurası da eksi 2 pi olsun. Eksi 2 pi ile 0 arasındaki mesafe 2 pi. Yani periyodu 2 pi. Buradan buraya kadar da 2 pi. 2 pi ile 4 pi arasında da bu salınımı yapacak. Tamam mı? Yani sinüs fonksiyonunun grafiğinin bu şekilde olduğunu, bu şekilde çizildiğini öğrenelim. Anlaştık mı? Gelelim şimdi kosinüs fonksiyonunun grafiğine. Bakalım kosinüs fonksiyonunun grafiği nasıl çiziliyor? Yine normalde yaptığımız gibi kosinüs x'i çizmek için x gördüğümüz üzere 0 yazacağız. Biz birim çemberimizi yine burada bir çizelim. Yine çizelim. 0 şuradaki nokta 1'e 0 olduğu için kosinüs de birinci bileşeni temsil ettiği için burası 1 olacak. Pi bölü 2 burada olduğu için şurası 0'a 1 olduğu için kosinüs 0 olacak. Kosinüs pi eksi 1 olacak. 3 pi bölü 2 0 olacak. Hep bak buradan onlara bakıyorum. 2 pi de 1 olacak. Siz bunları çok iyi bir şekilde biliyorsunuz zaten. Şimdi 0 attığımda 1 çıkacakmış arkadaşlar. 0 attığımda 1 çıkıyor. Tamam burada yani 0 değerini attım 1 çıktı. Pi bölü 2 attığımda 0 çıkacakmış. Yani burada bir yerde. Pi attığımda eksi 1 çıkacakmış. Eksi 1'i şöyle aşağıda alıyorum. Şurası eksi 1 olacakmış. Tamam pi atıyorum. 3 pi attığımda yine 0 olacakmış. 2 pi attığımda da tekrar kime gidecekmiş? 1'e gidecekmiş. Yani o da burada. Bu da eğrisel bir şekilde şöyle birleştirdiğim zaman arkadaşlar şöyle çanak gibi bir şey oluyor. Şimdi biz yine kosinüs fonksiyonun periyodunu da 2 pi bölü mutlak değer a yani x'in katsayısı olarak yazıyorduk. Yani bu da 2 pi. 0 ile 2 pi arasında böyle fonksiyon çanak gibi bir şey yaptı değil mi? Şöyle çanak gibi bir şey yaptı. Demek ki 2 pi'den 4 pi'ye kadar da aynı hareketi yapacak. Hadi isterseniz burada da onu çizelim arkadaşlar. Şimdi 2 pi'den 4 pi'ye kadar. Şurayı şöyle bir satır daha açayım ben. Tamam mı? Şöyle 2 pi'den sonra pi bölü 2 aralıklarla gidiyoruz ya. 5 pi bölü 2 için. 5 pi bölü 2 için kaç alacak? 0 değerini alacak. Sonra 2 pi'den sonra 3 pi için. 3 pi için kaç değerini alacak? Eksi 1 değerini alacak. Nereden biliyorum? Hemen kosinüs 3 pi yazıyorum. Kosinüs 3 pi bildiğimiz üzere 2 pi artı pi'dir.
Buradan da bunun esas ölçüsü 0 olduğu için kosinüs pi'ye denk gelir. Bu da eksi 1'dir. Ya da buradan biliyorum bak. Periyot ya. Şimdi 0'da 1'e almıştı. Pi bölü 2 arttırdım. O pi bölü 2 şu 5 pi bölü 2'ye denk geliyor 0. Sonra 3 pi eksi 1'e denk geliyor. Şurası. Sonra mesela buradan sonra bir daha arttırdığım zaman mesela kaç arttıracağım? Pi bölü 2 arttıracağım değil mi? 3 pi artı pi bölü 2. 6, 7 pi bölü 2. 7 pi bölü 2'yi koyduğum zaman artık 0 olacak. En sonunda artık 2 pi'yi koyduğum zaman yine 1 olacak. Yani 5 pi bölü 2. Yani burada olduğu zaman 0 olacak. 3 pi'de olduğu zaman yine eksi 1'e denk gelecek. Şurada eksi 1'e denk gelecek. 7 pi bölü 2'de yine 0 olacak. 2 kaç bu? 7 pi bölü 2. Tabii ki bu 3,5, şu 4 pi olacak herhalde. Tamam, bu 4 pi de yine şeye denk gelecek. 1'e denk gelecek. Burada da 4 pi de 1'e denk gelecek. O da şöyle bir şey olacak değil mi? Şimdi buradan da yine bak böyle çanağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Tabii burada mesafe biraz şey oldu. Yer yetmediği için kısa oldu. Bak burada da şunu yaptı. Yine aynı hareketini yaptı. Kaç aralıkta yaptı bunu? 2pi ile 4pi aralığında yaptı değil mi? 2pi ile 4pi aralığında yaptı. Ve yine periyodunu korudu. Burada da aynı salınımı yapacak. Yani biz kosinüs fonksiyonunun grafiğinin bu şekilde olduğunu şöyle bir aklımıza kazıyalım. Unutursak, unutmamız mümkündür. Hemen ne yapacağız? Bak burada çizeceğiz. Tamam mı? Çizdikten sonra artık işimiz çok kolay. Tamam mı? Anlaştık. Şimdi bir de buna bağlı olarak 2 kosinüs x artı 1 fonksiyonunun grafiğini çizelim ve fark ne? Onu bir görmeye çalışalım. Tamam mı? Şimdi burada yine 0, pi bölü 2, pi, 3 pi bölü 2 ve 2 pi değerlerine bakalım. İlk önce kosinüs x fonksiyonuna bakalım arkadaşlar. Ondan sonra kosinüs x'ten sonra 2 kosinüs x'e bakalım. 2 tane kosinüs x'e bakalım. 2 kosinüs x'ten sonra da artı 1 ekleyelim. Bakalım fonksiyonumuzda nasıl bir değişiklik olacak. Şuraya da 2 kosinüs x artı 1 diyelim. Kosinüs x artık kosinüs 0 bildiğimiz üzere 1'dir. Kosinüs 90 0. Şurası eksi 1. Burası 0. Burası da 1. Bunları zaten çok iyi bir şekilde biliyoruz. Sonra 2 ile çarparsam ben bu değeri 2 olacak. 2 ile çarparsam 0, eksi 2, 0 ve 2 olacağını biliyorum. 1 eklersem şurası 3. 1 eklersem 1, 1 eklersem eksi 1, 1 eklersem 1, 1 eklersem 3 olacağını biliyorum. Yani fonksiyonumuz ne istiyormuş? 0 attığında 3 çıkmasını istiyormuş. Çıkaralım arkadaşlar. 3'ü çıkaralım şuradan. Tamam. Sonra pi bölü 2 attığında 1 çıkmasını istiyormuş. Pi bölü 2 şurada olsun. 1'i de şurada bir yerde alalım. Tamam, bu da güzel. Pi attığında eksi 1 istiyormuş. Pi attığımda eksi 1 istiyormuş. Bu da burada çıksın. 3 pi bölü 2 attığında 1 istiyormuş. 3 pi bölü 2 burada olsun. 1 de burada zaten. Şurası 1. 2 pi attığımda da şöyle şurası da 2 pi olsun. Yine kimi istiyormuş? Yine şöyle yapalım.
Kim istiyor? 3'ü istiyormuş değil mi? Şurası da 2pi. Ben ne yapacağım yine? Yine noktalarımı birleştireceğim. Bak şöyle bir şey oldu değil mi? Şöyle. Tabii şuradan geçecek bu böyle. Bu kadar eğri olmayacak ama tabii biz bunları şöyle şey çizmediğimiz için, nasıl diyeyim, birebir çizmediğimiz için şöyle, yani elimizde sonuçta cetvel yok. Ölçemedik. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Tamam, bir çanaklık bir durum söz konusu oldu. Şimdi burada 2 ne yapıyor arkadaşlar? 2 fonksiyonun değerini y ekseninde arttırıyor. Çünkü fonksiyonu 2 ile çarpıyor. 1 ne yapıyor? Artı 1 ne yapıyor? Fonksiyonu olduğu durumdan bir birim yukarıya çıkartıyor. Tamam, bunları dersin sonunda Geogebra programında çizeceğim. Oradaki değişiklikleri bir hissedeceğiz. Çünkü bize diyorlar ki sadece sinüs fonksiyonu, kosinüs fonksiyonu, tanjant ve kotanjantın grafiklerini bilsin. Diğer türden fonksiyonları artık bu program yardımıyla bir gösterin diyorlar. Biz de bunları o program yardımıyla göstermeye çalışacağız. Tamam mı? Ama sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjantı bilmeliyiz. Gelelim tanjant fonksiyonuna. Şimdi tanjant fonksiyonunda arkadaşlar bazı değerlerde bildiğimiz üzere tanımsız oluyor değil mi? O değerler bakalım kimler? Şimdi ilk önce tanjantın 0'da, pi bölü 2'de, pi'de, 3 pi bölü 2'deki değerlerini bir bulalım. Tanjant 0, tanjant 0 sinüs bölü kosinüsten sinüs 0 bölü kosinüs 0 yazabiliriz. Sinüs 0 bölü kosinüs 0 yazacağız. Sinüs 0 0, kosinüs 0 1 olduğu için burası 0'dır. Tamam. Tanjant 90 arkadaşlar. Sinüs 90 bölü kosinüs 90 yazacağım ben buna. Sinüs 90 1'dir. Kosinüs 90 0 olduğu için bu ne olur? Tanımsız oldu. O yüzden şuraya bir tanımsız diyelim. Tamam mı? Tanjant pi de artık yine bunlar gibi 0 oldu. Tanjant 3 pi bölü 2 de tanımsız. Tanjant 2 pi de 0 oldu. Demek ki pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2 de bizim bir şeye ihtiyacımız var. Tamam mı? Bu tanımsız. Tanımsızlıkta arkadaşlar fonksiyon bu eksenleri kesmez. O yüzden pi bölü 2 için şöyle bir şey yapıyoruz. Şöyle pi bölü 2 için bir tane eksen alıyorum kendime. Aynı şekilde 3 pi bölü 2 için de bir tane eksen alıyorum. Çünkü fonksiyon bunları kesmeyecek. Aynı şekilde sıfırın sol tarafında eksi pi bölü 2 için de bir tane bir eksen alabilirim. Tamam mı? Şimdi fonksiyon ne olacak? 0. 0'dayken 0. Güzel. Burası pi bölü 2. Burası pi bölü 2. Şurada bir pi değerimiz var bizim. Tamam. Burası da kim? Burası da 3 pi bölü 2. Hatta şurada da biz kendimize bir tane bir 2 pi bulabiliriz. İstersek şurada 2 pi'nin pi bölü 2 daha fazlası 5 pi bölü 2 de diyebiliriz. Bakalım fonksiyonumuz nasıl olacak arkadaşlar? Fonksiyonumuzun şöyle bir çizimi var. Şimdi sıfırda geçecek. Şimdi buradaki eksene fonksiyon hiçbir zaman değmiyor arkadaşlar. Yani şuradan geliyoruz. Eksi sonsuzdan geliyoruz böyle. Biliyoruz tanjant Fonksiyonu sınırsızdı. Alın bak şimdi onu grafikte de gösteriyoruz. Hiç bu fonksiyona şu eksene değmiyor. Yani x eşittir pi bölü 2 doğrusuna değmiyor. Ve buradan geliyor sonsuza kadar, eksi sonsuzdan geliyor böyle yukarıya kadar çıkıyor. Tamam, tabii bu eksenler boyunca çıkıyor ve hiç değmiyor. Çok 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 yakın oluyor ama hiç değmiyor. Ben bunu biraz daha böyle aralık bıraktım ki daha iyi anlaşılsın diye. Aynı şekilde burada, aynı şekilde burada şöyle yapıyoruz. Aynı şekilde burada arkadaşlar şöyle 2pi'de 0 oluyor ve yukarıya kadar gidiyor. Bakın sıralamalar konusunda şunu söylemiştik. Tanjant fonksiyonu her zaman artan demiştik değil mi? Bakın artanlıkta böyle şu anlık kabaca tabir etmek istersek, çünkü artanlık azalanlık tanımını bir sonraki konularda göreceğiz. Şu anlık x değerleri arttıkça y değerleri de artıyor. Örneğin mesela ben buradan bir x değeri aldım. Görüntüsü bu oldu. Buradan bir x değeri aldım. Bu oldu. Bak bu değer buraya geldikçe artıyor. O yüzden y'ler de artıyorsa fonksiyona artan deniyor. Ya da grafiği varsa soldan itibaren çizmeye başladığımız zaman yukarıya doğru çıkıyorsak fonksiyonumuz artan bir fonksiyondur diyebiliriz. Şu anlık en kaba tabirle bunu söyleyebiliriz. Tamam mı? Yani kabataslak tanjant fonksiyonunun grafiği bu şekilde. Ve bu fonksiyon nasıl arkadaşlar? Periyodik değil mi? Ve bunun periyodu da neydi? T eşittir pi bölü x'in katsayısı, yani şuradaki x'in katsayısı 1 olduğu için pi bölü 1'den yine bunun periyodu pi. Bakalım hakikaten de öyle mi? Şimdi bak ne yapıyor bu fonksiyon? Şurası eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arasında. Ne yapıyor? Böyle bir salınım yapıyor. Sonra pi bölü 2 ile 3 pi bölü 2 arasında böyle bir salınım yapıyor. Ve bu aralıklar her zaman pi değil mi? Aynı zamanda grafikten de fonksiyonun periyodunun pi olduğunu göstermiş olduk. Tamam mı? Tanjantın grafiğini de çizdik. Geldik kotanjantın grafiğine. Şimdi kotanjantta da 0 değeri. Kotanjant 0. Kotanjant 0 bildiğimiz üzere kosinüs 0 bölü sinüs 0. Kosinüs 0 kaçtır? 1'dir. Sinüs 0 0 olduğu için burada fonksiyonumuz tanımsız. Yani x eşittir 0 doğrusunda kesmeyecek. Yani fonksiyon o doğruyu kesmeyecek. Pi bölü 2 de 0. Çünkü cos 90 0'dır. Sin 91'dir. Pi de tanımsız. Burada 0, 2 pi de tanımsız. O zaman biz 0'ı çizelim. 0 burada zaten değil mi? X eşittir 0 doğrusu. X eşittir şurada bir pi bölü 2'yi çizelim. Çünkü pi bölü 2 de 0 olacak. Sonra pi'de de şöyle olacak. Şurası pi olacak. 3 pi bölü 2 nerede olacak? 3 pi bölü 2 şurada. Bir de 2 pi de şurada olsun. Tamam mı? Bir de buradan da eksi kaç alalım? Eksi pi bölü 2 de 0 olsun. Şöyle şuraya çizeyim onu ben. Eksi Pi bölü 2'de 0 olsun. Eksi pi'de de şöyle olsun. Çünkü eksi pi'de de tanımsız olacak. Şimdi sıralamalar konusunda söylemiştik. Kotanjant fonksiyonu daima azalandır, değil mi? Daima azalansa arkadaşlar bu da sanki buradan böyle deyip şuradan geçip aşağı doğru geçecek. Tamam mı? Bu da x eşittir 0 olduğu için buradan yine böyle sanki geliyormuş da buraya değiyormuş gibi. Bu da aynı şekilde buradan buraya değiyormuş gibi ve daima azalan olduğu için de böyle bir grafik çiziyorum. Tamam mı? Bunun da periyodu yine mesela ne yapıyor bu fonksiyon? Şunla şunun aralığında bu hareketi yapıyor. Aynı şekilde bununla bunun aralığında da bu hareketi yapıyor. Pi ile 2pi aralığında da aynı hareketi yapıyor. Fonksiyonun periyodunun da pi bölü 1'den pi olduğunu grafik üzerinden de rahat bir şekilde görebiliriz. Anlaştık mı arkadaşlarım? Bak, grafiklerin çizimi çok kolaydır. Bazı sorular vardır. Grafik verilir. Fonksiyon sorulur. O tarz sorularda da nasıl yapacağımızı şimdi görelim bakalım. Mesela bu soru. Grafiği verilen f fonksiyonunun periyodu nedir diyor. Tamam, şimdi periyot neydi? Belli bir aralıkta fonksiyonun sergilediği davranış, değil mi? Mesela bu fonksiyon ne yapıyor canım arkadaşım burada? Bu fonksiyon şunu yapıyor, değil mi? Mesela şöyle gelmiş, şöyle bir çukura gelmiş, tekrar şaha kalkmış, değil mi? Aynı şekilde buradan yine böyle bir çukura gelmiş, tekrar yine şaha kalkmış. Pekala, başladığı yerle bittiği yer arasındaki mesafe aslında benim periyodum, değil mi? Nerede başlamış? Eksi 2pi'de başlamış. Nerede bitirmiş? 2pi'de 0'da bitirmiş. Mesafe 2pi. O zaman periyodu 2pi. Aynı şekilde 0'da başlamış, 2pi'de bitirmiş. O zaman biz bunun periyoduna grafiğin üzerinden direkt 2pi diyebiliriz. Anlaştık mı? Yani grafikten yorum yapmak gayet kolay. Mesela böyle bir soru verildi. Grafiği verilen fonksiyon hangisi olabilir dedi. Ne yapacağız arkadaşım? Noktalara bakacağız. Noktalardan hareket edeceğiz. Teker teker seçeneklerden deneyeceğiz. Çünkü diyor ki olabilir diyor. Yani bu grafikten bizim fonksiyonun kuralını böyle tahmin etmemiz o kadar da kolay bir iş değil. Örneğin kendine uygun bir değer al. Mesela pi bölü 2 atmışsın, 2 çıkmış. Mesela x yerine pi bölü 2 koyduğumda 2 çıkmış anlamına gelir. Çünkü grafiğin üzerinde şu nokta var. Mesela A seçeneğinden başlayabilirsin. Pi bölü 2 koydum, 1 çıktı. A seçeneği direkt olmadı zaten. Gitti. Pi bölü 2 koydum. Kosinüs pi bölü 2 sıfırdır. 2 ile çarpsam 0. Gitti. Pi bölü 2 koyarsam hemen yazalım. Sinüs 2 çarpı pi bölü 2. Şunlar gitti. Ne oldu? Sinüs pi. Sinüs pi'nin değeri ne? Sinüs pi'nin değeri 0. Bu da gitti. Bu da olmadı.
Kosinüs pi bölü 2 zaten 0. Hiç olmadı. Gelelim buna 2 tane sinüs pi bölü 2. Sinüs pi bölü 2 1'dir. 2 ile çarparsam 2. Demek ki bir tane şık da zaten bir tane nokta bizim işimizi gördü. Hocam şık eleyemeseydik, birden fazla şık elimizde kalsaydı o zaman istediğim başka şıklara geçecektim. Mesela buna geçecektim. Pi attığında 0 çıkacakmış. Ya da bu 3 pi bölü 2 attığında eksi 2 çıkacakmış. Teker teker onları da kullanarak eninde sonunda tabii ki de bir tane fonksiyon elinde kalacak. Anlaştık. Mesela bunda yine diyor ki grafiği verilen fonksiyon aşağıdakilerin hangisi olabilir diyor yine. Şimdi yine bakalım. Mesela 0 attığımda 1 çıkacakmış. Bu benim için bir nokta. Keyfi değerler seçebilirim. Pi bölü 4 attığımda eksi 2 çıkacakmış. Pi bölü 4 attığımda eksi 2. Mesela ben A seçeneğinden başlayayım ve şu noktayı kullanmak istiyorum. Kosinüs 0. Kosinüs 0 bildiğimiz üzere 1. Değil mi? 1'den 3 çıktı. Eksi 2. Ben 1 çıkmasını istiyorum. Eksi 2 çıktı. Gitti. Sonra gelelim buraya. Kosinüs 0. Çünkü buraya 0 yazarsam kosinüs 0 olacak. Kosinüs 0 1. 3 ile çarparsam 3. Gitti, olmadı. Kosinüs 0 1. 2 eksi 2. 0 geldi ki ben 1 istiyorum. Olmadı. Buna bakalım. Kosinüs 0 1. 3 kere 1 3. 2 çıktı. 1. Bak bu oldu. Bekleyecek bu. 0 1 için bekleyecek. Buna geldim. Kosinüs 0 1 3 3 oldu. 3'ten 2 çıktı. Bu da 1. Bu da bekleyecek. Yani şu noktayı kullandım ama iki tane şıkkım kaldı. O zaman pi bölü 4'e geçeceğim arkadaşlar. Şimdi kosinüs 2x'te x yerine pi bölü 4 yazsam 2 çarpı pi bölü 4 ne yapacak? Kosinüs pi bölü 2 yapacak değil mi? Ki bu da 0'dır zaten. Kosinüs 0 0 ise 0'dan 2 çıkarsa eksi 2 olacak. Pi bölü 4 attığında eksi 2 çıkıyor mu? Çıkıyor. Güzel. Buna gelelim. Kosinüs pi bölü 4. 3 çarpı kosinüs pi bölü 4 bildiğimiz üzere kök 2 bölü 2 yani kosinüs 45 eksi 2. Bunun eksi 2 çıkma ihtimali yok değil mi? Çünkü burası sıfırdan farklı bir sayı. O yüzden de buna D seçeneği diyebilirim. Tamam, bak grafikleri yorumlamak bu kadar basit aslında. Gelelim bakalım bu dersteki son sorumuza. Yukarıdaki şekilde 0-2 pi aralığında tanımlı bu fonksiyon verilmiştir. Güzel. Buna göre a artı 2b kaçtır? Şimdi biz yine elimizdeki noktaları kullanalım. Örneğin ne diyor mesela? Şu noktanın ismine sen diyor fonksiyonda x gördüğün yere 0 yazarsan senin değerin 1 çıkacak. Güzel, yazalım bakalım. 0'ı yazdım. Kosinüs 0 1 değil mi arkadaşlar? O zaman a artı b'nin 1 olması lazımmış. A artı b 1. Çünkü kosinüs 0 1 ise burası b kere 1 b oldu. A artı b de 1 çıkardım. Şu anlık buradan bir şey yapamam. Devam ediyorum.
Pi bölü 2'yi yazalım. Pi bölü 2 atınca 3 çıkacakmış. O zaman pi bölü 2 yazdım ve 3 çıkmasını temenni ediyorum. Yazalım. A artı B çarpı kosinüs pi bölü 2'nin 3 çıkmasını istiyorum. Kosinüs pi bölü 2 zaten 0 değil mi? Bu 0 B ile çarptım. Hayli hayli 0. A eşittir 3 oldu. Güzel. A yerine o zaman buraya hiç kaçırmadan 3 yazıyorum. Ve B ile topladığım zaman 1 oluyor. O zaman B'yi de eksi 2 bulmuş oluyorum. A artı 2B diyor. 3. B de eksi 2 olduğu için burası da eksi 4 oldu. Yaptı bana eksi 1. A artı 2B kaçtır dedi. Eksi 1'i yazdım. İşin içinden çıktım. Anlaştık mı? Hocam illaki bu noktaları mı kullanacağız? Tabii ki de hayır. İstediğin noktaları kullanabilirsin. Bu senin tercihin. Senin elinde. Tamam mı? Evet, şimdi de arkadaşlar C çarpı sinüs ax artı b artı d şeklindeki fonksiyonların burası sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant olduğu zaman acaba şu sayılar ve bu sayılar, bu sayılar ne işe yarıyor? Onları da bu programda çizmeye çalışacağız. Hadi bakalım hep beraber o programa geçelim. Bunun devamını izleyin arkadaşlar. Yani burada çizeceklerimi izleyin. En azından fonksiyonların karakterleri hakkında bir bilgi sahibi olmuş olursunuz. Anlaştık mı? Haydi geçelim bakalım. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şimdi trigonometrik fonksiyonları Geogebra programında çizmeye çalışacağız. Program benim bilgisayarımda yüklüydü ama siz çizmek isterseniz tarayıcınıza Geogebra yazarak onun sitesinden de ücretsiz bir şekilde çizebilirsiniz. Buradan siteye giriyoruz. Google'a arama motoruna Geogebra yazarak siteye giriyoruz ve şuradan isterseniz grafik diyebiliyorsunuz. Buradan grafiğimizi çizmeye çalışalım. Tabii ilk önce bir ayarlarımızı yapalım. Şuraları mesela normal tam sayılar olmuş. Biz onları şuradan sağ tıklıyorum. Ayarlar diyerek bunları ayarlamaya çalışıyorum. Uzaklık diyorum ve bana pi bölü 2'lik bir değerlerde x eksenini o şekilde ayarlasın. Tamam mı? Şimdi bunu ayarladık. Sonra istediğimiz fonksiyonu çizebiliriz. Şu anlık bizim sinüs x, yani daha doğrusu trigonometrik fonksiyonların çizimine ihtiyacımız var. Hemen şuraya fonksiyonumu yazıyorum. Sinüs x diyorum ve bakın fonksiyonum karşıma çıktı. Görüldüğü üzere bakın şuradan 0'dan 2pi'ye kadar bir hareket tazeliyor. Sonra eksi 2pi'den 0'a kadar da aynı hareketi yapıyor. Yani 2pi periyotlu olduğu buradan da görülebiliyor. Pekala hocam, biz burada bu fonksiyonun yanına artı bir sayı eklediğimiz zaman ne olur? Bak, öğrenmeye çalışalım. Ben şöyle kendi programımı bir geçeyim. Bir rahat edeyim. Şimdi mesela bakalım ne çizelim şimdi? Örneğin sinüs x fonksiyonunu burada çizdik. Mesela ben bu fonksiyona artı 1 değerini eklesem görüldüğü üzere fonksiyon bir birim yukarıya kayıyor. Bakın şöyle şu an şurası başlangıç noktası. Mesela 0'a 0'dan geçiyor.
Artı 1 değerini eklesem bir birim yukarıya kayıyor. Artı 2 değerini eklesem 2 birim yukarıya kayıyor. Hatta şöyle artı a desem, bir sürgü oluştursam şu an mesela a eksi 5'te. O yüzden fonksiyon başlangıç noktasından eksi 5'e kadar geldi. A'yı değiştirdikçe bak eksi 4'e geldim, fonksiyon bir birim yukarıya kaydı. Eksi 3 dediğim zaman bir birim daha yukarıya kaydı. Yani buradaki artı eksi sayısı fonksiyonun aslında y ekseni üzerindeki değişimi gösteriyor. Ben burada bir birim olarak ayarlamıştım bunları. Bu şekilde gösteriyor. Şimdi mesela arkadaşlar burada örneğin 2 sinüs x fonksiyonunu çizmeye çalışalım. 2 çarpı sinüs x fonksiyonunu çizmeye çalışırsak bak böyle bir değer oluyor. Mesela bir de altına bunun, bir de altına şunu çizelim. Şuraya başka bir fonksiyon çizelim. Örneğin mesela sinüs x'i çizelim. Bakın şimdi şu kırmızı bizim için sinüs x fonksiyonu. Değil mi? Bu kırmızı bizim için sinüs x fonksiyonu. Mavi de 2 sinüs x fonksiyonu. Bakın ne olmuş? Aslında periyotları aynı değil mi? Periyotları aynı. Çünkü mavi de bu hareketi yapmış. Kırmızı da bu hareketi yapmış. Ama mavinin aldığı değer iki katına çıkmış. Yani kırmızı atıyorum eksi 3 pi bölü 2'nin 1'i aldığı zaman mavi de 2'yi almış. Mesela 3 sinüs x'i çizmeye kalksak, 3 sinüs x'i çizmeye kalksak şöyle. Bakın o da morla gösteriliyor. O da 3'e gitmiş. Yani önündeki sayı aslında önündeki sayı bize neyi gösteriyor? Fonksiyonun aldığı değerin arttığını, yani katlandığını gösteriyor. Tamam mı? Mesela buradan şunları bir silelim biz. Bunları bir silelim. Şimdi içeride bir sayı olursa o zaman ne yapacağız? Mesela bu bizim için sinüs x fonksiyonu. Tamam mı? Biz şunu çizmeye kalkarsak sinüs örneğin 2x'i çizmeye kalkarsak. Bakın ne oldu? Şu kırmızıyla gösterilen sinüs 2x, maviyle gösterilen sinüs x. Acaba ne oldu? Bir dikkat edelim bakalım. Şimdi eksi pi ile pi aralığında bu mavi fonksiyon periyodu 2pi. Çünkü sinüs x'in periyodu 2pi biliyoruz. Sinüs 2x'in periyodu da arkadaşlar 2pi bölü 2'den pi olması gerekiyor. Hakikaten de bak şöyle bir dalga, şöyle bir tepe yapmış, buraya gelmiş. Tekrar bir tepe yapmış, buraya gelmiş. Yani buradakinin de ne yaptığı görülüyor? Periyodu etkilediği görülüyor değil mi? Mesela ben desem ki sinüs örneğin 4x yazsam. Sinüs 4x yazsam. Bu ne yapacak? Bu da iyice birbirine girdi. Bu da yeşil oldu. Artık onun da periyodu iyice düşmeye başladı. Tamam mı? Burada mesela bunun yanına artı 1 eklesem. Şu fonksiyonları bir sileyim arkadaşlar. Çok fazla karışıklık olmasın. Şuraya mesela artı 1 eklesem değişen bir şey ne? Artık biraz daha ne yaptı? Sola doğru kaydırmaya başladı. Tamam mı? Şimdi baş tarafına katsayıyı yazdık. Ne yaptı? Aldığı değeri yukarıya doğru çıkardı. Yani 1 alıyorsa 2 ile çarptığım zaman 2 almasını sağladı. Buradaki değer biraz daha fonksiyonu sola kaydırdı. Şuraya bir değer eklediğim zaman artı mesela 2 eklediğim zaman fonksiyonu yukarı kaydırdığını görmüş olduk. Tamam mı? Yani bu sayıların görevleri bu. Tamam mıdır?
Bir de kosinüs fonksiyonunu çizelim arkadaşlar. Kosinüs fonksiyonu da diğerlerinin hepsi aynı zaten. Aynı görevi yapacaklar. Mesela kosinüs x fonksiyonunu çizdik. Bu şekilde olduğu belliydi. Mesela artı bir değer eklesem, artı 2 eklesem yine bunda da 2 birim yukarıya kaydıracak. Tamam mı? Gelelim bir de tanjant x'i çizelim. Çizmiştik ama bir daha çizelim. Tanjant x de böyleydi. Hatta biz ne çizmiştik arkadaşlar derste? Derste 2 tane kosinüs x değil mi? 2 tane kosinüs x artı 1'i çizmiştik. O da zaten bu şekilde olmuş değil mi? 3'te gelmişti. Şöyle bir salınım yapmıştı. En sonda kotanjant x'i çizelim. Kotanjant x de görüldüğü üzere böyle bir fonksiyondu. Bunlar zaten sürekli azalan fonksiyon. Tanjant da sürekli artan bir fonksiyon. Anlaştık mı arkadaşlar? Son olarak şunu söyleyelim ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Örneğin mesela sinüs x fonksiyonunun grafiğini bir çizelim. Sinüs x fonksiyonunun daha önce tek fonksiyon olduğunu indirgeme bağıntılarında biz söylemiştik. Tek fonksiyonların grafikleri de orijine göre simetriktir. Yani ne demek istiyorum? Mesela şu 0 ile 2pi arasındaki değerin bir de şurada mesela orijine göre simetrik olduğunu görebiliriz. Örneğin mesela pi bölü 2'nin değeri 1 iken eksi pi bölü 2'nin değeri de eksi 1 geliyor. Yani tam orijine göre simetri geliyor. 3pi bölü 2 burada eksi 1 geliyor. Burada 3pi eksi 3pi bölü 2 de 1 geliyor. Yani bu fonksiyonun grafiğinin orijine göre simetrik olduğunu buradan görebiliyoruz. Sonra bunun yerine kosinüs x'i çizelim. Kosinüs x'in de çift fonksiyon olduğunu söylemiştik. Değil mi? Kosinüs x'i de çizdiğim zaman bu da çift fonksiyonlarda y eksenine göre simetriktirler. Örneğin mesela şu parçaya baktığım zaman aynısı görüldüğü üzere burada değil mi? Yani 2pi'nin görüntüsü 1 iken eksi 2pi'nin görüntüsü de 1. Ya da eksi pi'nin görüntüsü eksi 1 iken eksi pi'nin de görüntüsü eksi 1. Kosinüs fonksiyonunda çift fonksiyon olduğunu, y eksenine göre simetrik olduğunu buradan görebiliriz. Dersimi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım grafikler konusunda size yardımcı olabilmişimdir. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Şöyle içinizden geliyorsa bir beğendiyseniz videoları bir beğenebilirsiniz. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.